Merhaba çocuklar. Beyaz Martı Spor Kulübü hocası olarak bu dünya salgınından dolayı hepimizin dikkat etmesi ve evde kalması gerekiyor.
Tarihinde yaşanan şampiyonluklar, kaldırılan kupalar olmayı versin.
Bu süreçte sizlere göstereceğim hareketleri hep beraber yapmayı ihmal etmeyelim lütfen. Teşekkürler.
Sen yeter ki oyna forman uğruna, bu taraftar seninle her yere gelsin.
Şimdi klasik squat'la başlıyoruz. Klasik squat yaparken dikkat etmemiz gerekenler dizlerimizi ayak parmak uçlarına geçmeden arkaya doğru kendimizi vererek arkaya doğru inmemiz.
Sen yeter ki oyna forman uğruna, bu taraftar seninle her yere gelsin.
Tekrardan kalkıp tekrardan inmemiz.
Annelerin şefkatli kalplerindesin, çocukların kurduğu hayallerdesin.
İkinci hareketimiz de sumo squat'ı. Sumo squat yaparken de ayaklarımızı çaprazlama açarak yine aynı şekilde oturup kalkmamız.
Denizlerde, göklerde, sen her yerdesin. Beyaz martı sen bizim her şeyimizsin. Denizlerde, göklerde, sen her yerdesin. Beyaz martı sen bizim her şeyimizsin.
Üçüncü hareketimize geçerken de lunge yaparken bir ayak önde bir ayak arkadayken dizi geçmeden parmak ucuna ayağımız düz bir şekilde arka dizimizi indirip kaldırmamız.
Lacivert renginde asaletin var. Beyazında gururun yıldızı parlar. Kırmızı o şanlı bayrağın rengi, şerefin, namusun, haysiyetindir.
Ayak değiştiriyoruz ve tekrardan aynı hareketi yapıyoruz.
O şanlı bayrağın rengi, şerefin, namusun, haysiyetindir.
Teşekkürler ve hareketler.
Ailesi. Ben Nazlı Hocanız. Evde Kal, Sporsuz Kalma etkinliğinde benim yapacağım hareketlere eşlik etmek ister misiniz? Haydi başlayalım.
Tarihinde yaşanan şampiyonluklar, kaldırılan kupalar olmayı versin. Sen yeter ki oyna forman uğruna, bu taraftar seninle her yere gelsin. Sen yeter ki oyna forman uğruna, bu taraftar seninle her yere gelsin. Lacivert renginde asaletin var, beyazında gururun yıldızı parlar. Kırmızı o şanlı bayrağın rengi, şerefin, namusun, haysiyetindir. Kırmızı o şanlı bayrağın rengi, şerefin, namusun, haysiyetindir. Annelerin şefkatli kalplerindesin, çocukların kurduğu hayallerdesin. Denizlerde, göklerde, sen her yerdesin. Beyaz martı sen bizim her şeyimizsin. Denizlerde, göklerde, sen her yerdesin. Beyaz martı sen bizim her şeyimizsin. Beyaz martı sen bizim her şeyimizsin. Beyaz martı sen bizim her şeyimizsin. Beyaz martı sen bizim her şeyimizsin.
Tarihinde yaşanan şampiyonluklar, kaldırılan kupalar olmayı versin. Sen yeter ki oyna forman uğruna, bu taraftar seninle her yere gelsin. Sen yeter ki oyna forman uğruna, bu taraftar seninle her yere gelsin.
Yapacağınız hareketler bunlardı.
Annelerin şefkatli kalplerindesin, çocukların
Sporla kalın, evde kalın, sağlıkla kalın.
Merhaba Beyaz Martı ailesi, ben Sertaç Hocanız. Kendimize dikkat etmemiz gereken zamanlardan geçiyoruz. Bu süreci çok iyi şekilde atlatabilmemiz için evde kalıyoruz ve evde kalmaya devam ediyoruz. Evde kaldığımız bu süre zarfında sporsuz kalmıyoruz, egzersizlerimizi aksatmıyoruz. Hazır mıyız? Hazırsak egzersizlerimize başlıyoruz. Evde kal, sporsuz kalma.
Kırmızı o şanlı bayrağın rengi, şerefin, namusun, haysiyetindir. Kırmızı o şanlı bayrağın rengi, şerefin, namusun, haysiyetindir.
Selam çocuklar, Beyaz Martı ailesi olarak evde sporunuzu sakın ama sakın aksatmayın. Bol bol egzersizleri yapın. Sizi çok seviyorum. Sağlıklı günler dilerim.
Tarihinde yaşanan şampiyonluklar, kaldırılan kupalar olmayı versin. Sen yeter ki oyna forman uğruna, bu taraftar seninle her yere gelsin. Sen yeter ki oyna forman uğruna, bu taraftar seninle her yere gelsin. Lacivert renginde asaletin var, beyazında gururun yıldızı parlar. Kırmızı o şanlı bayrağın rengi, şerefin, namusun, haysiyetindir. Kırmızı o şanlı bayrağın rengi, şerefin, namusun, haysiyetindir. Annelerin şefkatli
Değerli velilerimiz, sevgili sporcularımız, evde kaldığımız bu günlerde spordan uzak kalmamanız için tüm antrenörlerimizle birlikte sizin için bu videoyu hazırladık. Umarım benim göstereceğim hareketler de hepinize faydalı olur. Hareketlerimizi yapmamız için lastiğimiz gerekli. İlk hareketimizi gösteriyorum. Kollarımız önde, göğüs hizasında, omuz genişliğinde açık. Yana açıyorum, birleştirdim. Yana açtım, birleştirdim. Yana açtım, birleştirdim. Yana açtım, birleştirdim. İkinci hareketimizde kollar bu kez arkada.
Yine omuz genişliğinde açık. Yana açtım, arkada birleştirdim. Yana açtım, arkada birleştirdim. Yana açtım, arkada birleştirdim. Yana açtım, arkada birleştirdim. Üçüncü hareketimizde yine göğüs hizasında kollarımız omuz genişliğinde açık. Yukarı kaldırdım, yana açtım, birleştirdim, başladığım noktaya geldim. Yukarı açtım, birleştirdim, indirdim. Yukarı açtım, birleştirdim, indirdim. Bir diğer hareketimiz biceps. Ayak parmak ucumla lastiğe basıyorum. Dirseğim vücudumla birleşik pozisyonda. Diğer kola geçtim. Aynı şekilde ayak parmak ucuyla bastım lastiğime. Dirseğim yine birleşik. Hareketleri 8 tekrar ve 2-3 set olacak şekilde yapabiliriz. Umarım yakın zamanda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Merhaba Beyaz Martı ailesi. Sizleri çok özledik. Evinizde kalmanızı ama sporsuz kalmanızı istemedik. Evinizde yapabileceğiniz ufak minik hareketler göstereceğim. Ağırlığınız yoksa evcil hayvanınızı kullanabilirsiniz.
Kupalar olmayı versin. Sen yeter ki oyna forman uğruna. Bu taraftar seninle her yere gelsin. Sen yeter ki oyna forman uğruna. Bu taraftar seninle her yere gelsin. Lacivert renginde asaletin var. Beyazında gururun yıldızı parlar. Kırmızı o şanlı bayrağın rengi, şerefin, namusun, haysiyetindir. Kırmızı o şanlı bayrağın rengi, şerefin, namusun, haysiyetindir. Annelerin şefkatli kalplerindesin. Çocukların kurduğu hayallerdesin. Denizlerde, göklerde sen her yerdesin. Beyaz martı sen bizim her şeyimizsin. Denizlerde, göklerde sen her yerdesin. Beyaz martı sen bizim her şeyimizsin. Beyaz martı sen bizim her şeyimizsin. Beyaz martı sen bizim her şeyimizsin. Beyaz martı.